Sezon öncesi content makinesi Özgün videosuna hoş geldiniz. Evet, şimdi ondan hangi paket açacağım? Şundan bir başlayalım. Kaleci İsveç Serie A. Bu kim lan? Ha, Sommer'di bu. Gold Sommer herhalde. Aynen. Arkası Cruyff. <laughs> Evet. Evet, bu böyleydi. Mağaza güncelleniyor. Şundan devam edelim. O sattı. Sattı, tamam. Kaleci. İtalya. Lig 1. Donnarumma. Donnarumma'nın futisi var mıydı hatırlamıyorum. Yokmuş. 97 açtık. Şuna bir bakalım. Yani 20K'ymış bu. Devam. Şundan bir devam edelim. Maradona, Pele, ha? Führi attı buradan. 89. Dur bir, bu kart nasılmış? Kötüymüş. Boşver. Mağaza güncelleniyor. Şöyle şunu mu açsam, şunu mu açsam. Şundan başlayalım. Team of the Year ikonu attı. Stoper. Lige. Bu Iron Paredes neydi galiba? Aynen. Aynen mantıklı olmuş. Puskas. Gayet iyi bence. Puskas çektik. Arkaya da Del Piero vermiş. Oho, bunun fiyatı çok düşmüş. Evet, 80 88 çarpı 2 paketi. Buradan Birthday yaptı. Direkt ben geçtim. Bynoe Gittens attı. Bir de Gavi attı. Evet arkadaşlar, content makinesi videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben Özgün. Bay bay.